Memiş Oyunda'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Merhaba arkadaşlar. Ben Serdar.
Arkadaşlar bugünkü oyunumuzda Dog Whisperer oyunu oynayacağız. Ve gerçekten çok eğlenceli bir oyun bizi bekliyor. Bu arada bu video sizlerden kaç like gelsin Serdar?
Bayağı. 250 like.
Eğer ki 250 like gelirse gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bakın son videolarımıza like atmıyorsunuz arkadaşlar. Bizim video çekesimiz gelmiyor.
Çekmeyelim bir daha.
Ya arkadaşlar o yüzden şu videolara bir like atın. Ve bu tarz videoların devamı sıklıkla gelsin, değil mi? Yani arkadaşlar bakın eğer güzel bir like'lar gelirse her gün bile atarız biz.
Like atın.
Gerçekten bak. Sizleri sıkmamak için 2 günde bir video atıyoruz.
Mesela biz 250 dedik. 500 gelirse neden atmayalım?
Evet, 500 gelirse her gün atarız bak gerçekten. O zaman sazı beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar oyunumuza girdik. İlk kim başlasın?
Tabii ki ben.
Ben.
Hayır ben.
Hayır ben ya, ne alaka?
Ben ya.
Sen niye? Sen niye?
Yo ben.
Niye sen?
Ben.
O zaman kaybol git yatağına uyu.
Çünkü ben yo.
<laughs> Başlıyorum.
Ben. Hayır hayır.
Niye sen başlıyorsun?
Gel taş kağıt makas oynayalım.
Bak hemen taş kağıt makas yapıyor. Biliyor ki yapmayacağını, hadi.
Hayırdır.
<laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kazandım. İşte bu, ne oldu lan? Ne oldu lan?
Aç aç şunu.
Hadi bakalım arkadaşlar başlıyoruz.
Ekran kaydı.
Bak bak köpekleri alıyoruz arkadaşlar. Ve Dog Whisperer oyunu böyle işte. Aha bak bir sürü köpek yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lan köpeklerimiz gitti ya. Ya biz bu köpekleri, bak bir dakika, bu kediyi alırsak ne olur?
Orada bıraktın onu.
Lan bir dakika, bu köpekler niye bizden ayrılıyor? Bak köpeği bir dakika. Şu kediler var ya Serdar. Köpekleri de engelliyor, anladın mı?
Hiç anlamadım.
Köpek 1x'e geldi. Ya köpek niye bir... Aa, bir tane köpeğimiz olduğu için oraya gitti. Ben anladım. Ne oldu, ne oluyor biliyor musun?
Sal bana.
O kediye gelirsek var ya köpekleri de alıyor götürüyor. Köpekleri kandırıyor kedi arkadaşlar.
Hadi bakalım.
O kediler var ya kediler. Siz var az değilsiniz ha.
Sal bana, hayatını yaşa.
Bak şimdi kedinin yanına git Serdar.
Lan.
Evet bir kedinin yanına git bakalım. Bak kediyi al, kediyi.
Ay, alamadım işte.
Aa yüksekten zıpladığımız zaman ne oldu? Bakın arkadaşlar. Şimdi köpeği alıyor. Evet köpeklerimiz oldu. Lan bir köpeği, adam köpeği yakaladı, gördün mü?
Kaçırıyordu.
Adamlar kaç onlar, kırmızıya gelme.
Aha.
Kırmızıya gelmeyeceksin, anladın mı?
Lan yine bir.
Evet gacha diyor Serdar. Gacha ne demek biliyor musun? Anladım diyor. Anladım ne alaka ya?
Ben anlamadım.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben de Serdar bir köpek götürdü oraya. Ben de bir köpek götürmüştüm. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları bir alalım. Şu adamlardan bir kaçalım. Bir sürü köpek ordusu yapalım bak. Evet köpeklerimiz kaybolmamalı.
Adamlar sıkıntı.
Gelin buraya. Aferin lan. Oo bak köpekleri iyi götürüyorum ha.
Düşecek.
Oğlum bu köpekler bizimle kalsın lütfen. Hadi lan. Oo gördün mü nasıl geldim buraya? İşte bu bak 5 tane köpeğimiz oldu. Bak hepsi bir eğri gidiyor. Oha 6x arkadaşlar gördüğünüz gibi toplamda 6 tane köpeğim oldu. Yes.
Kırmadım mı rekoru?
<laughs> Kıramadım.
Bak bak.
Şimdi arkadaşlar Serdar benim rekorumu kırmaya çalışacak.
Yok.
Serdar çalışacak.
<laughs> Görürsün.
<laughs> Evet yani imkansız benim rekorumu kırması. Evet Serdar 4 köpekle gidiyor ama bunları her an kaybedebilir. Oraya gitme. Ha oradan iyi zıpladın. Bak suya girerse köpekler ne olur? Aa bak kendini koruyorsun. Geç geç adam yanından geç. Bak gördün mü?
Hayırdır lan?
Çok iyi korumalı kaldı Serdar. Morun üstünden geç. Tamam süper. O köpekleri de adamdan kaç. Sola kay.
Hayır.
Ay aa lan. Birkaç tane köpek yakaladı.
İki tane yakaladı.
Arkadaşlar adam birkaç tane köpek yakaladı.
Kırmadı mı rekorunu izle.
Kırdın mı?
8.
8 yaptı. Artık yeni rekor bizde çak. Ben 6 yaptım.
Bende bu arada. Hayırdır?
O da 8 yaptı.
Bizde değil.
Toplam 14 yaptık. Çak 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 çak.
Çakayım da yani rekor bende.
İşte bu.
Hemen öyle döneklik yapma.
Yes. Evet son diyor bak, muhteşemsiniz diyor. Muhteşemiz. Evet arkadaşlar şimdi kırmadım mı senin rekorunu?
Ha, harika.
Bak bu köpek var miyav diyor.
Kırdım bak.
Lan o köpek bizi kandırdı kediler.
Kedi kedi.
Bak o kedi var ya kedi.
Come on diyor bak.
Sen az değilsin lan kedi.
Come on.
Sen bir git lan, seni şey yapmayacağım. Defol git kedi buradan. Seni kurtarmayacağım. Sen bizim köpeklerimizi çalıyorsun bizim elimizden.
Hırsız.
Of ya. O kedi var ya, bizim köpeklerimizi çalmasa rekoru tekrardan kıracaktık Serdar'la. Ve 6 yaptım. Yine 6 yaptım.
Yani idare eder.
6-6 ya. Gördün mü? Sen de şimdi.
İdare eder bir rakam.
Arkadaşlar şimdi Serdar'da. Bakalım Serdar. Lan benim hakkımda.
Oh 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 oh.
Lan benim hakkımda ama ya.
<laughs> Artık benim.
64, 27, diğeri kaç lan?
Bir de 50 vardı herhalde.
50 miydi? Evet arkadaşlar şimdi sıra Serdar'da. Hadi bakalım kaç yapacak? Oha 3 tane köpek yan yana. Lan bende niye bu kadar çok köpek geldi? <laughs>
Kafam çarptı.
Arkadaşlar Serdar 0 yaptı.
Ey.
Neyse orada bir tane alsak yeter.
Evet. Zorlamak gerekiyor. Ben üçlü denedim.
Aynen. 3 oldu. Lan bak lan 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 kaçıyor adam. Kaçtım kaçtım. Evet anahtarı alalım. Suya düşmeyelim.
Anektar al.
Suya düşmeyelim. Evet bak bak burada köpekler var. Lan adama bak adama bak. Git lan buradan. <laughs> O rekor gelmiyor mu? Kırmadın mı senin rekorunu?
Kırdım bak bak.
Kırmadın mı o rekoru?
Kırdı kırdı kırdı.
Kırdım mı acaba? Şu an 8 tane köpek olabilir. 7 de olabilir. Hadi lan. Hadi. Hadi. Lan. Yes. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi yeni rekoru kırdım.
Eşitiz şu an. Kırdık yine. Beraber kırdık.
Rekoru egal ettim arkadaşlar. Artık Serdar'la ikimiz 8-8'iz. İşte bu. Rekor geldi.
Harika.
Rekor gelmedi ama rekoru egal ettik. Artık rekor ikimizde. Bakalım Serdar. Oha bir sürü köpek var lan. Eğer adama yakalanmazsan rekoru kırdın. Oo geç geç her şeyin içinden. Adama yakalanmazsan rekoru kırdın Serdar.
Gerek bile yok. Şunda da yetsin. Heh, güzel.
Ha tamam süper.
Ya.
Arka oğlum ne oldu köpeklere?
Lan. Ya kendi kendine gitti ya.
Oğlum orada kendi kendine gitme, sen taşa çarptın ha.
Mantığa bak. Gitti gitti.
Taşa çarptın.
Saçma gitti.
Arkadaşlar bir sürü köpeği vardı. Ama artık kaç köpekle kaldın Serdar? 6 köpek. Bu arada ben köpeklerden çok korkarım biliyor musunuz? Sokakta falan köpek görürüm böyle yol kenarında direkt yolumu değiştiririm. Değil mi Serdar?
Evet.
Evet.
Sıkıntılı köpek.
Köpekler her zaman sıkıntıdır. Ne yapacağı belli olmuyor ya köpeklerin. Bir ısırır mısırır, ben korkuyorum o yüzden. Evet gelin lan buraya köpekler. Lan kedi.
Ben canımı sokakta bulmadım.
Git burada. Ay bak kediyi gördün mü?
Tabii kaçacağım.
Lan! Adama bak direkt atladı köpeklerin üstüne. Lan kedilere bak.
Meow diyor bak.
Nesiniz lan siz teşkilat? Lan!
Oh no. Oh no.
Bir tane köpeğim kaldı. <laughs> İki tane.
Onu da bu alır bak şimdi.
İki tane köpeğim kaldı ya.
O da bu almadı mı?
Ya siz ne yaptınız bana ya? Ya ben niye böyleyim ya?
Arkadaşlar mahvettiler bizi. Bu köpekleri sahiplerine bağışlıyoruz.
Evet.
Şimdi mantığı anladım. Hiç az önce dikkat etmedim ha buna. Sadece böyle 1x 2x'e bakıyordum. Ama arkadaşlar amaç bu köpekleri sahiplerine bırakmakmış.
Son 4. Hop.
Evet Serdar. La, la, la. Adama bak, direkt köpeğin üstüne atladı.
Direkt aldı ya. Köpeği aldı gitti.
Adama bak, tam bir hırsız ya. Acaba o adam köpeğin sahibi olabilir mi lan?
Anam düşme lan düşme tatlı.
Bu adamlar köpeğin sahibi olabilir mi sence?
Saçma bence olamaz.
Yok lan, sahibi değil de bu adam kesin var ya, sokak köpeklerini böyle ezmeye çalışan bir adam değil mi?
Bak. Aa. Evet.
Bu arkadaşlar Serdar kaç yaptı?
Yine 3.
Kaç yaptı?
3 3.
4 4.
4 nereden çıktı?
Vay, 4 kişi mutlu ettin Serdar. Bakalım arkadaşlar ben şu anda kaç kişiyi mutlu edeceğim acaba? Lan ben yapacağım, ben yapacağım.
Benim açtım.
Ben yaptım, ben yaptım. İki tanesi ben yaptım.
80. Senin açtığına bak 19.53, benim 80.
80, 53 daha bak 123, 19 daha 142. Yes. Evet arkadaşlar şimdi kimde? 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 Benim şöyle da.
Memiş oyunu.
Evet arkadaşlar şimdi bir sürü köpeği sahiplendirmek istiyorum. Tamam mı Serdar? Aa, bu arada Serdar market vardı. Market gitmemiz yok mu?
Lucy.
Şöyle bir market.
Hayır.
Evet, 350 altınımızı kullanalım.
Random random random, hayır random. O videoda.
Random daha iyi değil mi? Evet, bakalım hangi şey çıkacak. Artık Serdar'ın sarı kızız.
O Sarı abla.
Şöyle bir köpekle değiştirelim mi?
Tatlı.
Aa, bu 16 levelde falanmış. Biz kaç leveliz? 10 leveliz.
10 level bitmiş.
Neyse arkadaşlar, eğer bu video güzel beğeni gelirse bu videonun ikinci serisi gelir. <coughs> Lan bir an boğazım şey oldu. Evet, 4 tane köpeğimiz var şu anda. Bak kedi benden yardım istemiyor. Bak benim yanımda köpekler var. Lan nasıl bir yere girdim ben?
Ha, verdiğin köpekleri Kedilere sahiplendim.
<laughs> Keşke o araya girmeseydim. Oo, ama yol uzun. Yol uzun. Rekor gelebilir mi? Ama 8 yapsak bile 8'den fazla Aa, bu arada 8'den fazla olunca ne oluyor biliyor musun Serdar?
Hiç hırsız yok ya.
Bir adama 2 tane köpek verebiliyoruz.
Aa.
Oha, buraya nasıl geldim? Bak bak. 2 tane köpek var başta, gördün mü?
Aa.
Normalde 9 tane yaptım arkadaşlar. Az önce onu fark etmiştim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü 8 tane insanı daha mutlu ettik.
Evet.
Yani ben gerçekten bu oyunu oynarken çok zevk aldım. Sen zevk aldın mı?
İyilik meleğiz gerçekten.
Zevk aldın mı sen?
Evet, zevk aldım.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayınız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın. Memiş'e de kalın ve bay bay.
Memiş kalın ve bay bay.